Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu Turna Kaya, Astroloji tabanlı tarot uzmanı, Theta Healer, aynı zamanda JAS uygulayıcısıyım. Beni bu videomla görüyorsanız bugün Aslan burçları için doğum günü açılımı yapacağız. Her ay her burcun doğum günü açılımını yaparak gidiyoruz. Ocak'tan itibaren başladık ve eğer aslansan bu video senin için. Diğer burçları, aslandan önceki burçları bir önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Ve bundan sonrakiler için de yeni videolar gelecek. Takipte kalabilirsiniz. Beni hala takip etmiyorsanız lütfen kanalımı takip etmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayın daha fazlası için. Yeni istediğiniz içerikler varsa onları da benimle paylaşabilirsiniz. Hem yorumlarda hem özelden, nasıl isterseniz. Evet, bu ay Aslanlar doğdu. İyi ki doğdunuz aslanlar. Şöyle <laughs> tebrik ediyorum. Nice güzel yıllarınız, yaşlarınız olsun. Şimdi bugün geçtiğimiz yaşınızda neler öğrenmişsiniz? Bu yaşınızda neler öğreneceksiniz? Hangi mesajları veriyor kartlar? Genel olarak bunların açılımlarını yapıyor olacağız. O zaman hazırsanız hadi bakalım başlayalım. Evet. Aslan burçları, geçtiğimiz bir yılın özeti acaba neymiş sizin için? Ona bakacak olursak geçtiğimiz yılda aslında hedefleriniz doğrultusunda, ama bu kalpten istediğiniz bir hedef. Yani istedikleriniz kalben tatmin olduğunuz noktalarda ilerlediğiniz bir yıl olmuş sizin için. Bunlar için aksiyon almışsınız. Bir şeyleri oldurmaya çalışmışsınız. Oturup beklememişsiniz. Gayet güzel bir şekilde aksiyona geçmiş görünüyorsunuz. Ve genel olarak yaptıklarınızla, yapacaklarınızla, aslında yapacaklarınızın da arkasındasınız gibi görünüyor. Yani bu henüz bitmemiş bir süreç. Evet, geçtiğimiz yılda genel olarak istediğiniz nokta doğrultusunda ilerlemişsiniz ama bir noktadan da farkındasınız ki bu henüz bitmemiş. Daha başlangıç. Almanız gereken aksiyonları almış ve yeni yaşınızda da bu gerekli aksiyonlara devam edecek bir şekilde ilerliyorsunuz gibi görünüyor. Ve geçtiğimiz yılda aslında Güneş, yani geçtiğimiz yıl ne kadar zirvede olduğunuzun farkındasınız. Aslında bir önceki yaşınızın size hangi güzellikleri getirdiğinin gayet farkındasınız ve o zirveye çıkışınızı da bir noktada kutluyorsunuz gibi görünüyor. Gayet güzel farkında olmanız. Burada Kazandıklarınızın tadını çıkarın demekten başka söyleyecek bir şeyim yok. Sadece şu uyarıyı verebilirim. Yüksek egoya, çok fazla o ego altında ezilmeye dikkat edin derim. Bu kartın bir uyarısı odur aslında. Ama onun dışında size olmak istediğiniz yere ulaşmanızı temsil eder ve sizi görünür kılar. Aslında bir önceki yaşınızda görünmeniz gerektiğini, ortada olmanız gerektiğinin farkına varmış gibi görünüyorsunuz ki aslan zaten görünür olmayı sever. Yani hem liderlik anlamında hem bir ortamda fark edilme anlamında somut olarak da görülmeyi sever. Zaten Güneş Burcu Aslan Burcu'nun kartıdır. Sizin kartınız geldi. Dolayısıyla geçtiğimiz yaşınızda gayet güzel dersleri almışsınız. Öğrenmeniz gerekenleri çok doğru bir noktada ve çok da güzel bir şekilde öğrenmişsiniz gibi görünüyor. O yüzden oradan aldığınız derslerle yeni yaşınıza devam edebilirsiniz. Yeni yaşınızda daha da tecrübeyle, daha olgunlukla, daha güzellikle ilerleyecek gibi görünüyorsunuz. Burada ışığınızı kaybetmeyin diyorum size aslanlar. O zaman bakalım önümüzdeki yıl hedefleriniz neler? Şimdi ne dedik? Zaten istekleriniz doğrultusunda bir önceki yılda aksiyonları almışsınız. Ama demiştim ki henüz bitmemiş, daha yeni başlamışsınız. Dolayısıyla yapacaklarınızın zaten farkındasınız. Ve Kupa Kraliçesi de bize diyor ki bu yıl hedeflerinizde yine isteğiniz sizi ne mutlu ediyorsa bu doğrultuda yine aksiyon almaya devam edeceksiniz ve bu doğrultuda ilerleyeceksiniz. Zaten Güneş kartı da öğrendiklerinizi de size yansıtıyordu. Yani bu ne demek? Kalpten istediklerinizi daha görünür bir hale getireceksiniz. Sadece istemekle kalmayıp artık aksiyon kısmına, onu gerçekleştirme kısmına geçeceksiniz gibi görünüyor. O yüzden bu noktada da gayet güzel. Sadece burada yine bir uyarım olacak olursa o da çok fazla kurban psikolojisine girmemeye çalışın derim size. Bazı şeyler tam olarak istediğiniz gibi gitmeyebilir her zaman. Ama burada da bir durup hani orada bir soluklanmayı düşünün. O soluklanmanın ya da ihtiyacınız olan o aranın farkına vararak ilerleyin. Hani kurban psikolojisine girip burada neden olmuyor, neden benim başıma işte daha güzel şeyler gelmiyor vesaire gibi kendinizi kapatmayın derim. Bu nokta önemli. Ama onun dışında gayet kalpten istediğiniz, hatta istediğiniz şeyler için yeterince, hatta elinizden daha fazla fedakarlık da yapacağınız bir süreç. Aslanlar çok fazla fedakar değildir. Hani aslan eşittir fedakarlık diyemem ama burada istekleriniz için gerçekten elinizden gelenin en fazlasını yapacak gibi görünüyorsunuz. Yeni yaşınızda da hedefiniz bu gibi görünüyor. Evet, peki bunları yaparken, bu hedeflere doğru ilerlerken Sizi durdurabilecek şeyler neler olabilir? Bir de ona bakalım. Şimdi burada bir noktada, hani dedim ya az önce de, yapmak istedikleriniz olmadığında kendinizi düşürmeyin diye. Şimdi orada eğer bir noktada düşürürseniz ve durursanız, yani emek vermeyi bırakırsanız, işte orada size uyarı veriyor kartlar. Diyor ki emek vermekten vazgeçme. Önce her zaman pes etmeden sabırla bu emeği vermeye devam etmelisin ki o istediğin her neyse ona kavuş. Ona doğru yol al. Emek vermeden yemek <laughs> olmaz diyerek devam edebilirim. Şimdi peki sizi durdurabilecek şeylerden biri bu mücadelenizi bırakmanız aslında. Bunu bırakmayın diyor kartlar. Her ne yapıyorsanız, neye başlıyorsanız, başladıysanız bunu gerçekten pes etmeden hedefinize kilitlenmiş bir şekilde ilerlemeniz lazım. Burada hemfikiriz. Peki sizi ne güçlendirebilir? Buraya giderken, bu durdurma noktasında ilerlerken acaba size yardımcı olabilecek şey ne? Tam da söylediğim gibi hedefinize odaklanmanız lazım. Yani uzun vadeli. Uzun vadeli hedefiniz her neyse, illa bir yıllık hedef değil bu. Sonraki yaşlarınızı da düşünerek ilerlerseniz ve gerçekten istediğinizi hep kitlenirseniz tabiri caizse burada zaten pes etmeyeceksiniz. Zaten o mücadele sizin ruhunuzda var. Yani aslan demek ne demek? Mücadele demek, aksiyon demek, harekete geçmek demek, ateş burcu, ateş elementi burcu. Dolayısıyla burada siz zaten hedefinizi unutmazsanız eğer, hani ne tarafa doğru gitmek istediğinizi unutmazsanız orada zaten durmayacaksınız. O yüzden kalbinizi dinleyin, isteklerinizi unutmayın, hedeflerinizi unutmayın ve direkt onlar için mücadele etmeye devam edin diyor bu kart size. Peki ilişki durumunuz ne durumda? Genel olarak baktığımızda yeni yaşınızda ilişki durumunuza baktığımda ne var? Bu yıl hızlı bir yıl sizin için. Kılıç Şövalyesi geldi. Yani ne diyor Kılıç Şövalyesi? Yine burada ilişki anlamında hangi yöne doğru gitmek istersen o yöne doğru aksiyon alacaksın, adım atacaksın. Durmuyorsun. Durmak yok, yola devam diyor bu kart size. Ve ilerlediğiniz noktada, yani evet ilişki, aşk deriz ama bir noktada da mantığınızı da kullanacaksınız bu yaşınızda artık. Yani ilişkide ne istiyorum, nereye doğru gidiyorum noktasında kendinizi artık böyle biraz daha orta yolu bulmaya çalışır şekilde bulabilirsiniz. Biraz daha mantığınızı da dinleyerek hareket edeceğiniz bir nokta. Ama burada ilerlerken çok fazla hıza ve Agresyona dikkat edin. Yani yine burada da hedefe giderken, hedefe kilitlenmiş bir şekilde giderken bazı şeyleri kaçırabilirsiniz yolda. O yüzden buna çok dikkat edin. Agresif tavırlar verebilir bu ilişki anlamında. Yine istediğiniz olmadığında ya da tam olarak bir şey düşündüğünüz gibi olmadığında ilerleme noktasında böyle yıkıp geçebilirsiniz. Bunlara da dikkat edin. Biraz daha sakin, biraz daha sabırlı. Bu yılın size genel anlamda şöyle hem yeni yaşınızla ilgili, genel durumla ilgili hem ilişkiyle ilgili diyor ki biraz daha sabır. Sabırlı, sakin bir şekilde ilerle. Evet, hedefine git, hedefin için aksiyonları al ama daha sakin şekilde. Daha yavaş yavaş, yani olması gerekenin olacağı zamana bırakarak. Dediğim gibi hani burada da istediğiniz noktada olmadığında işte o size agresyon verebilir. Dolayısıyla orada yolunuzu kırıp dökebilirsiniz. Ona dikkat edin lütfen. Bu kartın özel mesajlarından biri de bu. Ama dediğim gibi ilişki durumuyla ilgili ne istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız, hangi yöne gitmek istiyorsanız gayet yolunuz açık ve siz de bunun farkındasınız zaten. Basmış gaza gidiyorsunuz. Gelelim şimdi iş ve kariyer durumuna. İş ve kariyer durumu ile ilgili kartlar yeni yaşınızla ilgili neler söylüyor bakalım. Evet. Şimdi iş ve kariyer durumu artı parasal durumunuza baktığım zaman burada yeni yatırımlar yapabilirsiniz gibi görünüyor. Tılsıması geldi. Yeni başlangıç, yani maddi anlamda bir şeyin düzene girmesiyle ilgili bir başlangıç aslında. Tılsım zaten maddiyatın kartıdır. Dolayısıyla burada iş ve kariyer noktasında yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yeni bir yatırım yapabilirsiniz. Eğer bir iş yapmak istiyorsanız bu yeni bir işi başlatabilirsiniz. Böyle bir enerji burada hakim. Ve bunu başlattığınızda sizin için biraz yavaş ilerleyebilir. Yani aslanlara göre bu biraz yavaş olabilir yeni yaşınızda ama burada da bu olması gerektiği için. O yüzden burada da yine sabır. Sabır diyor kartlar size. Yani sabırlı bir şekilde yavaş yavaş gerçekten olması gerekenin olacağı zamanda ilerlemeniz sizin için daha iyi olacak. Çünkü parasal durumunuza da baktığım zaman burada yani tılsım dokuzlusu yine tılsımdan gidiyor. İstediğinize aslında ulaşacaksınız. Sadece bu sizin beklediğinizden biraz daha yavaş olabilir. Ama aslında güzel şeyler zaman alır derler. Dolayısıyla burada zaman alması sizi yıpratmasın ya da yormasın. Burada yine sabırlı bir şekilde almak istediğinize hedef koyarak, o şekilde hedefinize ilerleyerek burada gerçek başarıyı, gerçek istediğiniz noktaya kavuşacaksınız gibi görünüyor.
Gayet istediklerinizin başardığınızı göreceğiniz bir yaş olacak sizin için bu yıl. Gayet güzel görünüyor. İlişki okey, para okey, kariyer okey. Bakalım daha neler neler istersiniz. Şimdi genel olarak ruh halinize baktığım zaman ruh haliniz de gayet güzel. Zaten şimdi burada iş, kariyer, parasal durumlar, artı ilişki böyle istediğiniz noktada gittiğinde hedefleriniz noktasında da zaten duygusal olarak da tatmin olduğunuz bir durum olduğu için genel enerjiye baktığım zaman burada gayet, yani yine <laughs> tılsım onlusu geldi. Yani gayet istediğiniz noktada ve doruklarda yaşayacağınız bir yaş olacak. Sizin için 2025 artı 2026 harika bir dönem gibi görünüyor. O yüzden bence bu dönemi iyi değerlendirin derim ben. Gayet başarılı gelmiş ve hani dediğim gibi hedefiniz için bundan daha iyi nasıl olur? Yani hedefinize gitmek için bayağı önünüz açık. Sadece birazcık sabretmeyi öğrenmeniz lazım. Hedefe giderken durmamanız lazım. Şimdi burada önümüzdeki yıl odaklanmanız gereken konular aslında şöyle şunu da çekeyim. Evet, önümüzdeki yıl odaklanmanız gereken konular biraz şimdi emek veriyorsunuz. Bu emeğin karşılığını da görmek istiyorsunuz tabii. Burada bir somut bir şekilde bir görme isteği, somut bir şeyleri eline alma isteği var ve bunu alacaksınız. Ama burada çok fazla bu somut duruma odaklanmayın diyor kartlar size. Yani burada evet zaten somut karşılığını göreceksin ama sen önce sabırla o hedefin, yani uzun vadeli hedef demiştik ya, o uzun vadeli hedef için neler yapmalısın bu yaşında, sen ona odaklan diyor. Zaten somutu göreceksin. Yani burada verdiğin emeğin karşılığını alacaksın. Emeğin karşılıksız kalmayacak diyor. O yüzden çok fazla hani böyle dedim ya, kurban psikolojisine girmemeniz lazım diye. Yani yapıyorum olmuyor. Şunu yapıyorum, böyle ilerliyorum, şuradan gidiyorum ama hala elimde bir şey yok demeyin ve bu şekilde kendinizi düşürmeyin. Aslında genel anlamda mesajı bu size kartların ve önümüzdeki yıl zaten öğreneceğiniz şeyler de bu olacak. Yani gittiğiniz yolda gizli saklı kalmış bir şey varsa bunları çözümlemeye yönelik daha çok odaklanacaksınız. Azize kartı geldi. Yani öğreneceğiniz şeylerden biri burada gizli saklı kalmış şeyleri çözümlemek, aynı zamanda kendi içinize de o gizli kalmış duyguları ya da hedefleri ortaya çıkarmaya yönelik olacak. O yüzden burada artık böyle her şeyin açık olmasını isteyeceksiniz. Ve önümüzdeki yılın sonunda da gayet daha şeffaf bir Aslan Burcu göreceğim ben. Daha şeffaf bir siz olacak karşınızda gibi görünüyor.
Bu arada şimdi bunların yüzleşmeyle ilgili işte açıkta gizli kalmış konuların açığa çıkmasıyla ilgili vesaire beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada hatta kanalıma da abone olursanız jazz çalışmaları yapıyoruz. Ücretsiz grup jazz çalışmalarım var. Ritüeller yapıyoruz. Orada günlük böyle mesajlarınızı veriyorum. Odaklanmanız gereken konuları vesaire. Oradan da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda yine kanalımda meditasyonlar da var. O meditasyonları da uygulayabilirsiniz. Hangisinde çekiliyorsanız zaten yeni ay, dolunay meditasyonlarını yine ay zamanlarında yapabilirsiniz. Onlar da size yol gösterecektir. Zaten Azize sezgisel de bir kart aslında. Burada gizli saklı kalmışların sezgilerine güvenmenin aslında nedenini anlatır. Yani sezgilerinize nasıl güvenebileceğinizi anlatır ve sezgilerine güvenmenin kolay bir yol olduğunu anlatır. Yani sezgine güvenmen gerekiyor mesajını verir. Dolayısıyla burada sezgilerinize inmek için de biraz daha böyle o soru işaretlerini aşmak için ya da bilinçaltı noktasındaki blokajları kaldırmak için de bu gibi çalışmalar yapabilirsiniz. Faydalı olacaktır. Onun dışında yine eğer bireysel seans istiyorsanız, kişisel size özel hangi konuya çalışmak istiyorsanız onlara da yine Theta Healing'le ya da JAS'la çalışıp o bilinçaltındaki blokajları dönüştürebiliriz birlikte. Bunu da söylemek istedim bu noktada. Şimdi peki önümüzdeki yılın sonunda nasıl bir Aslan burcu var? Ona bakacak olursak önümüzdeki yılın sonunda artık para anlamında gerçekten istediğini elde etmiş, istediği başarılara imza atmış ve istediği noktaya gelmiş bir Aslan burcu görüyorum. Tılsım Kraliçesi maddi anlamda istediği noktada. Özellikle onun da altını çizeyim. Yani maddi olarak gelen şeyler sizi tatmin edecek şeyler aslında. Ve burada bunun için zaten bir yıl boyunca o çabaladığınız, hedefinize doğru ilerlediğiniz noktada zaten aslında bunun için çabalıyor olacaksınız ve bu yılın sonunda da bunu başaracaksınız. Yani bir yıllık hedefiniz neyse bir sonraki yaşınıza kadar bunu tamamlamış ve istediğiniz noktaya gelmiş görünüyorsunuz. Gayet mutlu görünüyorsunuz genel anlamda. İlişkiyle ilgili eğer istediğiniz hedef neyse yine onda da böyle hani gerçekten güveni bulmuş bir Aslan burcu görüyorum ben burada. Hani o güvenli, böyle düzenli ilişkisi olmuş eğer yoksa ya da eğer bir ilişkisi varsa artık o ilişkiden gerçekten emin olmuş bir Aslan burcu var burada. Ya da dediğim gibi yine kariyer anlamında okul okuyorsanız eğer okulda gayet böyle başarılı, İstediğiniz tercih yaptıysanız, yapacaksanız, istediğiniz tercihlere ulaşmış, o tercihler için zaten koca bir yıl emek sarf eden bir Aslan burcu var ve onlara ulaşmış ve kendi olduğu halinden gayet güven duyan ve mutlu olan bir Aslan burcu var günün sonunda. Gayet güzel bir yaş sizin için. Güzel bir yıl diliyorum. Umarım harika, dileklerinizin gerçekleştiği, niyetlerinizin kolaylıkla kabul olduğu bir yıl olur sizler için. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Az önce de belirtmiştim ama tekrar söylemek isterim. Benden tarot, Theta Healing ya da Jazz danışmanlıkları alabilirsiniz. Astroloji tabanlı tarot açılımları yapıyorum. Bugün sizin için yaptığım doğum günü açılımıydı. Yıllık öngörü açılımları da alabilirsiniz eğer merak ediyorsanız ya da aylık ya da genel konu bazında hangi konuda neyi merak ediyorsanız ya da spesifik özel sorularınız varsa soru açılımı alabilirsiniz. Dediğim gibi eğer hayatınızda hep tekrar eden döngüler varsa, neyin şunun için ne yapsam yapayım bir türlü düzelmiyor ya da benim içimde böyle bir his var ama bana ait değil dediğiniz bir şeyler varsa bunları da birlikte Theta Healing'le ya da Just'la dönüştürebiliriz. Merak ettiğiniz sorular varsa seanslarımla ilgili ya da bu çalışmalarla ilgili bana açıklamaya yazacağım sosyal medya hesaplarım üzerinden ya da e-mailim üzerinden ulaşabilirsiniz. Tekrar iyi ki doğdunuz aslanlar. Çok güzel bir yıl diliyorum sizler için. Bir sonraki videomuzda da Başakları ele alıyor olacağız. Görüşmek üzere.